Siktir tövbe estağfurullah. Özür dilerim.
<laughs>
Ona bir daha vursana. O kendini kaldıracak şimdi o.
Oy. Aşağı düştü o, düştü.
Ona git bir infaz çeksene ya. Boş ver. Ona bir infaz çek. Sen bizi arabadan al- alırsın geri. Sen ona bir infaz çek dayı.
He nenem he, oradan beni vurun nenem. Arabayı bak işte ya.
Bak kaldı gitti bak.
Arkadaşı geldi.
Abi bu buna çekecektin aslında.
Şey yerdi baba, mermi yerdi.
Bana geliyorlar. Bana geliyorlar.
Solda arabalar vardı. İlk indiğimiz yerde araba vardı. Oraya gitti o. Oradan arabadan bizi al.
Önün, önündeki tepenin arkasında adam var. Taşın arkasında. Önünde, sağındakinde.
Burada mı?
Biraz acil ol bizi al abi.
Ha işte orada. Ver.
Geri sarman var ya. Ha önünde.
Oğlum nereye gidiyorsun? Ölsene artık.
Ölmüyor lan. Aa adam gitti bak.
Bizi oyna. Barıcı abi.
Şarjör.
Alıp alıp geri sararsın.
Abi yok ki. Araba yok.
Aşağıda var abi. Solda var var. Sen gitsene ya. O drop'un orada vardı. Ha bak.
Burada.
<clears throat>
Kaan mermin, mermin tazele bak.
Bitti ya.
İlk <clears throat> Nuh Baba oynayacağım ilk mecbur. Nuh Baba yapacağım bir şey yok valla, ne yapayım?
Ya, ya direkt geçiyorsun. Direkt geçiyorsun zaten. Aynı şekilde direkt geç. Bizden ona gidiyorsun.
Gö- şu an görünmüyor bak, fark ediyorsanız görünmüyor şu an.
Bak direkt geçiyorsun. Bizden ona.
Evin öbür tarafı. Direkt kendini geri sar. Bayramı al da geri sar. Bak.
Beni alamadım.
Beni boş ver. Önemli değil.
Oğlum hadi lan ver.
Hı, tamam. Ver diyor. <laughs> Al.
İpten yukarı çık dayı.
Alsana.
Önünde adam var.
İpten yukarı çık. Aha.
Ulan bota bak.
Yukarıda adam var Kaan. Buradan gördüm ta.
Yok takım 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 gitme.
Oraya gitme.
Keskin var iki kişi.
Sağında da adam var.
on saniye.
Bayın.
<laughs> Eve gir, eve gir.
Sınız efendim.
Eve gir. Heh, burada yatak varsa yat.
Ne iniyoruz?
Heh.
Çant Valla çantama
Bakalım baba.
Aynı, aynı yere insek.
çantama yiyeceğim de bir bakayım.
Ama adamlar da orada.
Ben oraya bir keseyim. Bir dakika.
Oradalar, oradalar inme. Oradalar dayı gördüm.
Artık geç biraz oldu.
Oy ne oldu lan?
Abi senin yatacak yerin yok ya.
Sakin sakin. Hadi onlar.
Oğlum ne oluyor?
Çok kasıyor ya. Niye?
Bomba. Güzel. Bayılırlar.
Sana çıkacaklar.
Oyna oyna oyna. Cakım var oyna.
Oğlum bana sıkma.
Arkandan arkandan.
Bana nereden sıkıyor bu?
Arkadan sıkıyor arkadan ha.
Ya bu, bu çocuk bizi mahvetti ya.
Ah. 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 Topitoş ya. Vallahi Topitoş'un yüzünden öldük ya var ya.
Ya bu çocuk bizi mahvetti. Nerede o?
Bırak.
İn aşağı şerefsiz.
Bırak. Oyna, Nuh'un baygınları kaldırıyor. Kaldırdı adam.
Bir şey atsana, zehir gazını atsana oraya.
Öldüm onu.
Önün.
Açıklasın.
Ama böyle olmaz ki.
Abi.
Çok açığım. Açığım. Ne yapacağım bilmiyorum.
Abi bırakacaksın gelecekler. Çet, çetişeceksin dayı.
Sisi at önüne doğru. Uzak at.
Kayarak koş, kayarak koş.
Sağdaki çantadan bir şeyler al.
Üzerine kayıyorum abi. Sisi, sise orantılı gibi.
Bomba, sis falan.
Her şeyim var.
Sisin yokmuş.
Arkamda kimse yoksa güzel olur aslında.
Tepeye çıktın inşallah bence açıktasın ha. Kendini emniyete al ondan sonra.
Bu adam kendini kaldırmış olabilir mi?
Yok. Yok bir kere öldü.
Bilmiyorum ki artık, yeter artık.
Ha kaldırdı kaldırdı.
Arkadaşı var, arkadaşı var.
Oha.
Arkadaşı var, yok arkadaşı var. İndin üstüne. Bir
Bombardıman yap.
O hava
Hava saldırısı.
Şahin'e daha Şahin.
saldırısı yaptı bir de.
Tut aşağıya dayı.
Hayır. Bomba, bomba. Hayır, hayır.
Şansına tüküreyim ya.
Üzerime yaptı ha. Oğlum gidin lan buradan.
Sağında sağında yatıyor, sağında yatıyor bak, sağında yatıyor.
<laughs> İdiot ya, idiot, idiot. Lan onu infaz çek lan Allah aşkına.
Sağında sağında sağında.
Şerefsiz.
İnfaz bu ayaktaki baba.
Aa, çekeyim mi? Deneyeyim mi?
Hayattakine çek ya şey.
Ha bak gitti. Arkadaşını kaldırmaya gitti erkek.
Arkadaşını kaldırmaya gitti. Arkadaşını kaldırmaya gitti erkek. Bırak kaldırsın. Atla üstüne.
Aa.
Vur vur.
Hayır.
Bas bas.
<laughs>
<laughs> Geliyorlar bana.
Allah.
La şun
Abi.
Allah.
Geliyorlar.
Helal.
bomba falan al elinden.
Üç kişi kaldı ha.
Geliyorlar. Boşver abi ya. Uy, nasıl kayıyor.
E, bomban falan yok mu? Bomba falan alsana diyorum sana aşağıdan.
Abi hiçbir şeyim yok.
Abi, abi lootlardan alsana.
La alsa.
Keskin at, keskin at.
Keskin bakıyor.
Oş.
yüz, yüz vurdum.
Abi.
Vurdum bir tane daha ona yüz altmış.
Gösterme, gösterme, gösterme.
Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Sizde de görünüyor mu?
Adamlara göster. Bir şans bir mermiye düşeceksin şimdi.
Solunda, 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 solunda.
Adam solun, sol.
Hayır.
Aşağı in, aşağı in.
Geri sar.
Çok güzel. Bir kaldı. Yelek. Solunda. Aş in aşağıya.
Aşağı in.
İn aşağı.
O da geldi.
Aşağıya in.
Aşağı in. Aşağı in.
Sakin.
İn sen aşağıya. Öldün. Çok güzelsin.
Hastik
Adam.
Helal sana lan.
tövbe estağfurullah. Hadi yürü gidelim.
Adam.